Ben Yavuz Sultan Selim Han. Bu haritada gördüğünüz sınırlar benim dönemimdeki son sınırlardır. Şimdi size benim dönemimi anlatacağım. Babamın tahtı terk etmesiyle Yeniçerilerin de desteğini alarak hükümdar oldum. bin beş yüz on üçte Şehzade Korkut ve Şehzade Ahmet idam edilmiştir. Böylece merkezi otorite sağlanmıştır. seksen yılı sekiz yıla sığdıran padişah olarak bilinirim. bin beş yüz on dörtte Safevilerle yapılan Çaldıran Savaşı'nı kazandım. Böylece Doğu Anadolu Osmanlı egemenliğine girmiştir. bin beş yüz on beşte Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğulları Beyliği ortadan kaldırdım. Ramazanoğulları Beyliği'nin de Osmanlı otoritesine itaat etmesiyle Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmıştır. bin beş yüz on altıda Mersidabık Savaşı ile Memlükleri mağlup ettim. Suriye'yi ele geçirdim. bin beş yüz on yedide Ridaniye Savaşı ile Memlükler kesin olarak yenilmiş ve Mısır fethedilmiştir. Mısır'ı fethettikten sonra halifelik makamı Osmanlı Devleti'ne geçmiş, böylece Osmanlı'da teokratik yönetim anlayışı daha da güçlenmiştir. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı unvanını aldım. Osmanlı Devleti'nin ilk halifesiyim. Saltanat makamı içinde halifelik anlayışını uygulayan tek devlet Osmanlı Devleti'dir. Baharat yolunun denetimi tamamen Osmanlılara geçmiş ve Doğu Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyeti güçlenmiştir. Osmanlı Devleti'nin devlet hazinesini altınla dolduran ve bu yüzden hazinenin kapısında daima mührü asılı olan tek padişah benim. Kutsal emanetleri İstanbul'a getirttim. Dönemimdeki bir diğer önemli gelişmesi ise Bozoklu Celal ayaklanmasıdır. Tokat'ta ortaya çıkan bu isyan zor da olsa bin beş yüz on sekizde bastırılmıştır. on yedinci yüzyılda Anadolu'daki isyanlara Celali isyanları denilmesinin sebebi de budur.